Yandan Halimem yandan, severim seni candan. Değerli izleyenler, Karaöz mevkiinde Yellitepe'deyiz ve Mine Hanım'la birlikteyiz. Kendisi çok pozitif, çok güler yüzlü, çok eğlenceli. 10 parmağında 10 marifet var. 10 yıl tiyatro yapmış, seslendirme yapmış ve çok güzel yemek yapıyor. Gerçekten eli çok lezzetli. Şimdi çok değişik bir yemek yapacağız. Gerçekten enteresan. 60 santim uzunluğunda fasulye. Hayatınızda gördünüz. Peki bunun zeytinyağlısı mı yapılıyor, etlisi mi?
Olabiliyor bazen. Zeytinyağlısı yapılıyor.
Hadi o zaman yapalım Mine.
Peki başlayalım o zaman. Önceden yıkamış olduğum fasulyeleri kuruttum.
Ha, kuruttun.
Kuruttum da tabii bıraktım.
Hı hı.
Sonra bunları eşit parçalara bölüyorum böyle.
Evet efendim, soğanımız, sarımsağımız kavruldu.
Kavruldu.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi biraz domates ve biber salçası karışık.
Oh mis. Urgan fasulyelerimiz bir güzel doğrandı. İşte zamandan kazanmak için soğanımız, domatesimiz hazırlanmış, doğranmış. Evet Mine, ne yapıyoruz şimdi?
Şimdi ilk önce tenceremize
Salçamız var, tuzumuz var, kırmızı biberimiz var, soğanımız, sarımsağımız var.
soğanımız, Evet.
Evet, bu nedir? Nane mi bu?
Hayır, fesleğen.
Aa, fesleğen. Domateslerimiz, soğanlarımız iri iri doğranmış.
Yarım çay bardağı kadar şeyimiz var, yağımız.
Urgan fasulyesi pahalı mı?
Urgan fasulyesi pahalı değil.
Yani normal fasulyeye nazaran biraz daha pahalı mı?
Gibi.
Bir tık daha.
Hayır.
Değil.
Değil.
Değil, tamam.
Değil.
Şimdi 4-5 diş sarımsağımız var.
Evet, bütün atıyorum onları.
Aa, enteresan. Soğanlarımız zaten iri iri. Domateslerimiz iri iri.
Evet.
Mine, fasulye ile ilgili bir şarkı vardı ya. Bu fasulye nasıldı?
7,5 lira.
Hadi bir söyleyelim.
<laughs> Hadi söyleyelim.
Valla tam yeri geldi. Hadi. Bu fasulye 7,5 lira. Hem kaynasın hem oynasın. Hem kaynasın hem oynasın. Yandan Halimem yandan, seviyorum seni candan. Yandan Halimem yandan, severim seni candan. <laughs> Severim seni Mine, Harikasın.
Ben de seni.
Çok enerjik, çok güler yüzlü.
Tuzunu atıyorum.
Evet.
2,5 çay kaşığı. Kavurmaya başladım. Bir yemek kaşığı gibi.
Şahane. Sarımsağın kokusu soğanın kokusuyla buluştu. Kırmızı biberimizi ilave ettik.
Evet.
Malzememiz renklendi. Kırmızı kırmızı. Fasulyelerimiz doğrandı. Fesleğenler, kekikler, ıhlamurlar.
Domatesimizi de koyduk.
Efendim her türlü ot, baharat, sebze, meyve yetişiyor.
Şöyle. Kestiğimiz urgan fasulyesini
Malzememizle buluşturuyoruz. Özel bir fasulye cinsi.
Böyle yapıyoruz üzerine.
Bugün ne var yemekte?
Bugün hamsi, hamsi kuşu.
Evet. Bir dakika. Şöyle gösterelim. Fesleğenlerimizi de ilave ettik.
Evet.
Şimdi aslında fasulyenin bu kadar lezzetli olmasının, bu kadar sevilmesinin bir nedeni urgan fasulyesi olması.
Evet. Fesleğen.
Hayatınızda gördüğünüz, görebileceğiniz en değişik taze fasulye pişirme şekli. İçinde sarımsak, soğan, domates var, fesleğen var ve bir de elma varmış. Ama bence urgan fasulyesi tadından yenmeyecek.
Bunun da ayrıca çok güzel bir lezzeti var gerçekten.
Elma da buradan, her şey buradan.
Elma da, her şey
Burada yetişmeyen sebze, meyve yok.
yok. Şimdi bunu da hiç karıştırmadan
Şöyle bak. Aa, çok değişik.
böyle
Hanımlar, beyler gördünüz mü? Hayatınızda böyle bir fasulye pişirme şeklini.
fasulye.
Yandan Halimem yandan, severim seni candan.
Halimem yandan, severim seni candan.
Efendim yarım saat bekledik. Urgan fasulyemiz pişti mi pişmedi mi bakalım şimdi göreceğiz. İçinde elmalar, sarımsakla bakın iri iri görünüyor. Domatesler mükemmel bir görüntü.
Elmalar.
Elmalar valla elma değişik. Elma olayı şahane.
Evet.
Şöyle bir parça alalım.
Evet. Evet.
Hayatımda gördüğüm, yiyeceğim, tadacağım en uzun fasulye. Urgan fasulyesi elmalı elmalı, inanın çatlıyorum. Bakalım nasıl olmuş? Yeterli mi ne? Valla ben şöyle fasulyesinden ve elmasından almak istiyorum. Elmalı taze fasulye hayatımda görmedim, duymadım, yemedim ama işte görün. Şöyle sıcak sıcak.
Afiyet olsun.
Zeytinyağlı yemek candır.
Evet.
Oo, fena bir şey bu. Çok iyi.
Biraz soğursa daha da güzel olur.
Çok iyi. Sıcak sıcak.
Sıcakken, evet.
Biraz üfledim <laughs> ağzım yanmasın diye ama inanın baharatın, salçanın tadı, sarımsağın tadı, elmanın tadı, fasulyenin, urgan fasulyesinin tadı buluşmuş.
Evet. Ama soğuyunca gerçekten çok daha güzel olur. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ortaya nefis bir zeytinyağlı yemek çıkmış, zeytinyağlı fasulye çıkmış.
Evet.
Hafif, sağlıklı, özellikle diyet yapanlar için, zayıflamak isteyenler için son derece ideal bir yemek.
Kesinlikle. Evet.